Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator oynayacaktık. Taz. Tır bozuldu. Hay Allah'ım ya. Eksileri göreceğiz ama. 1000 lira karşılığında çok para ya. Abi bu ne iştir? Şu an ekran gelmedi galiba. Ben şunu ayarlayayım. Şu an gelmiş olmalı. Evet, şu an görünüyor galiba. Evet, hadi başlayalım. Tırımız az önce bir çöp oldu. Ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 saatlik bir yolumuz var. Tır hasarı da çok yüksek maalesef. Sağlık olsun. Ay. Direksiyon dönmüyor ki. Direksiyonla oynamadığım için ondandır yani. Game değil, PlayStation oynuyorum şu an. Şöyle çıkalım. Bir 0.90 ben bununla yapacağım. Ama bir 0.90'ı merak ediyorum. Otobanda deneyeceğiz bunu. İnşallah sesim güzel geliyordur. Mikrofon açık olduğu için. Şöyle bir gidelim bakalım. Şimdi burada bir sağa çekeceğim. Şu an 90 gidiyoruz, tamam. Evet, şimdi şurada bir sağa çekeyim. Yani şurada bir ileri sağa çekeyim. Bizim yolumuza denk gelmiyor burası. Çok güzel 110 diyor. Hadi bakalım. Ve başladık. Direkt 20 gittik. Şöyle arkadaşlar 7 şu şey. Volvo sıra. Uy, son anda bastım ön kamerasını.
Lan. Şunları bir tampon yapacağım ben. Nereye gelene kadar şimdi tampon yapmam. Şu ek farları açmam lazım. Ara yere. Şunları yakmayalım da. Şunları yakarsın. Uy, şimdi daha fena. Beyni. Evet, hadi bakalım. Ben şimdi buranın 10 saat falan gideceğiz. Yarım saat falan sürecek oraya kadar gitmek. 80'e düşürdü abiler. Çok uzun yol ya. Ben burada çok devriliyorum, burada çok yavaş gitmeliyiz. Çok hep ben buraya geldiğimde direkt devriliyorum. 50 kere aynı yoldan geçmişliğim var benim. Bu yoldan dolayı. Man truck, manla gidiyorum yolunda. DAF mı? Man mı ne? Onlar ikisi çok devrilen tır. Özellikle man. Man büyük ihtimalle ilk direksiyon dönmüyor, direkt tır devriliyor işte. Çok saçmaydı ya. Tır devriliyordu. Ama bizim tırın içinde ışık yok. Bizim tırın içinde ışık yok ya. Ben bunu yapmalıyım. Şuralara falan ışık yapmamız lazım birer tane. Şuraya çanta manta alacağım. Uykumuz geldi bizim bayağı ya. Ben şuraya şöyle bir çek. Şuraya çekeyim. Şuraya şöyle bir çekelim. Tam da oturdu yani. Mekanımız sahibi geri geldi. Oy ay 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 ay, iyi girmedik. Yoksa direkt dörtlere. Ben şunu şöyle bir şey yapacağım. Şöyle. Geniş açı alacağım.
Olmuyormuş. Yazık oldu o kadar benzin. Dinleniyoruz, hadi bakalım. Sabah saat 11 ve hava apaçık. Ha, ben bunu size sesini dinlettim mi? Tırın sesini dinletmeyi unuttum ya. Ben şöyle bir çekeyim. Tır sesini çek. Şöyle yavaş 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 yolumuza girelim biz. Yavaş yavaş dedik de hızlı girdik işte. Ara gaz vereceğim ben şimdi biz. Aralar pistten alalım alalım alalım. Benim gitmeyeceğim yer düşündü. Şimdi öyle bir ara gaz vereyim ki arkadaşlar. Camı indireyim mi? Görüyorsunuz. Camı indi aşağıya. Cam var yani şurada böyle bir şey. Arkadaşlar ama motor boşaldı. Yani ama egzoz falan taksam ne olur? Rally tırı gibi olur. Gaz var. Nerede ne varsa girdik her yere. Acaba buradan gittim de hala yürümüş. Uyarı gidiyor. Aha, uyarı gitti. Ana hız şeye gitti. Aa, ne kadar iyi bir şeymiş. Bakın. Yola gireyim, geri geldi. Buraya gireyim. Şimdi kapanacak mı? Çok güzel bir şeymiş. Az sonra oyunu bitireceğim daha çünkü gece saat kaç göremiyorum ama neyse şu an saat 11 çok geç. Bu saatte video çekiyorum. Video kısa olacak biraz. Bir tanıtım videosu. İşte Euro Truck falan filan gibi. İşte tüm modelleri falan filan. Bir tane işte 100, 130 29'a bu tıra modifiyeleriyle birlikte satın Aldım. 130 bine. 130, 130, 130 bine. Kaç beygirmiş bu? 420. Tamam mı? Volvo. Ben Volvo aldım bir de yani özellikle. Ama ucuza geldi. Çok ucuza geldi. Biraz sıfır yani. Bir de Türkiye tarafından. Peki o işte burada bakın havayı bile gösteriyor. Aa, ne kadar güzel bir özellik ya. Merhaba merhaba merhaba. Bunda değil. Tamam. Çok hızlı gidiyor bakın. Mükemmel gidiyor, mükemmel. Çok iyi, yağ gibi akıyor. Yağ gibi. Ben bu arabaya geçemem ki. Belki geçerim de işte. Bu ses de var. Ben şunu şu camı kapatayım. Azıcık daha ses gidiyor işte. Yani. Bunlar çakar. Çakar var evet arabamızda. Ama kornamız yok. Havalı kornayı takmıyor. Onları unuttum. Havalı kornayı unuttum. Normalde üstü onu takacaktım. Havalı kornayı da takacaktım. Ama gelmeyi takmayı unuttum. Çünkü param yetmedi. 3000 lira falan para kaldı, tamam. Ama iyi. Takmadım. Çok çok ağır veriyor ya. Ben oraya gideceğim arkadaşlar. Bir dahaki videoda herhalde oraya gitmiş oluruz. Şu an bence bu kadar yeter mi sizce? Biraz bayağı kısa oldu vallahi video. Bilemiyorum. O da 10 dakika 15 dakika falan olmuştur olduysa da. Göremiyorum ben şu an. Böyle şimdi buradan bir azıcık daha gidelim arkadaşlar. Videoyu orada bir yerde bitireceğiz. Hemen bakalım neresi var. Öyle uygun neresi var? Bizim garaja gideyim diyeceğim. Çok uzak o. Hiç uğraşmayacağım ondan dolayı. Az sonra bitiririz işte. Şuradan yol çıkışın ortasında bekletiriz. Öyle bitiririz. Bakın şurada süsler de falan filan. Bakın şurada ne var? Doberman.
Bir de sallanan köpek kafamız da var. Peki araba çok güzel. Ben onu çok beğendim. Baksanıza şuna. Araba sallanıyor. Şöyle. Her şey sallanıyor. Hula bebeği de var. Arabada niye hula bebeği var derseniz bilmiyorum. Bilmiyorum, canım istemiş. Mekanın sahibi geri gelmedi. Biz de alalım, alalım, alalım. Ben şimdi şurada bir videoyu bitireyim arkadaşlar. Yer ufakları açalım. Burada bitirelim bence. Çok müsait bir yer olmasa da şöyle çimleri at. Tam tır içine girdi. İçine girdi, geçer. Anam. Çok mu girdi? Anam. Biz çıkacağız. Çıkamayız. Çıkıyorlar. Oğlum değil mi? Ben şimdi diferansiyeli kilitleyeyim. Şimdi çıkamadık be. Nasıl bir park edemedik? Dünyanın en basit yerine bile park edemiyorsun. Ben otomatiğe alayım şunu. Sen geç abi, sen geç. Çıkmıyor ki, tır çıkmıyor. Heh. 420 kaçta çıkması lazım. Oh, tamam be, sonunda. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle çok az paramız da kalmış dedim. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Dur kapatayım da şu yayını. Hala çalışıyor ya. Ana. Bay bay. Kaydı duruyorum. Hadi bay bay.